Arkadaşlar ben Emrullah. Bugün Emrullah. Bugün sizinle beraber Schoolboy Runaway kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şey kaldım kalmadık. Bugün sizinle beraber mod menü, mod menüyü nasıl açarsınız onu göstereceğim. Bakalım ne yapacağız. Bir de bir tane kaçışı unutmuşum. Yani daha doğrusu iki kaçışı. Onları size gö- göstereceğim mod menü ile beraber. Şimdi mod menü ne diyorsun diyecek olsanız, mod menü şey, hile yapmamıza yardımcı olan bir şey. Bu oyun içinde genelde başkaları yapar bu modları. Mod olarak yaparlar başkaları. Ama bu sefer oyun yapımcısı yapmış. Güzel bence. Güzel düşünce. Yani illa bir mod gelmesine gerek yok. Siz deneyler yapabilirsiniz burada. Hadi bakın. Burada terminale giriyorsunuz. Dur, giremedim. Burada terminale giriyorsunuz. Ondan sonra menü mode mode on yazıyorsunuz ve basıyorsunuz. Şimdi bakın buraya M ile bir şey geldi. Ve buradan dur. Şu an şimdi zaten o gerçi umurumda değil. Şimdi bakın. Buradan istediğiniz şey items'tan istediğiniz şey alabiliyorsunuz. Şimdi ilk başta ben size backrooms ve deniz sonu yapacağım. Nasıl yapacağını göstereceğim. Şimdi ihtiyacı olan şeyler tahtalar, ee, çivi, çekiç, sprey. Yani çatı katı katışında olan şeylere ihtiyacınız var. Şimdi ben no clip'le gideceğim oraya. Şimdi göstermek istiyorum çünkü başka ayrı video çekmek zorunda kalacağım. Göstereyim size nasıl olduğunu. Şimdi bakın. Şöyle yapacaksınız. Burada küçük buradaymış. Diğer videomda zaten yerlerini bilirsiniz. O yüzden yerlerini falan göstermeyeceğim. Diğer videomu izleyerek. Şöyle. Hemen git. Koş. Bakın. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz şimdi. Bastık. Aldık. İşte yaptık. Dur. Dur. Ha, aldım. Tamam. Şimdi bakın. Anne geldi. Kaç. Buradan geleceksiniz. Böyle yapacaksınız. Buradan geçeceksiniz. Bu telden geçeceksiniz yine. Şey kaçında yaptığın gibi. İkinci kaçış mıydı? Üçüncü kaçış mıydı? Hangi videoda unuttum. İşte ikinci garaj kapısı kaçışında bunu yapacaksınız. Ama bu sefer şuraya gideceksiniz bakın. Şöyle atlayacaksınız. Böyle değil. İşte atlayacaksınız. İşte atlayacaksınız. İşte böyle gideceksiniz. Böyle değil. Çite atlayacağız. Atlayamadım çite. Gösteremiyorum. Tamam, atladım. Çit, oradan çite atlayacaksınız. Benim gibi mod menünüz yoksa. Gerçi dediğim gibi o sonları yapınca mod menü açılıyor. Şimdi gideceksiniz bakın. Böyle gideceksiniz. Bir dakika, ben. No clip mi açık? Evet. Şimdi ilk sonumuz, yapmadığım son burada. Boğuluyorsunuz. Şu an ben boğulmuyorum çünkü şeyde olduğum için, mod menü açtığım için boğulmuyorum. Bakın gördüğünüz gibi siz gidin ama mod menü açmadan boğulabilirsiniz. Bir son bu, sekiz son vardı. Sen diğerini gösterdim önceki videoda. Şimdi bakın böyle gideceksiniz. Ben mod menüyle gidiyorum. Siz zaten yürüyerek gideceksiniz. Bakın bir şey olmuyor. Animasyon animasyon girmiyor. Mesela ben gideyim hızlıca şuraya. Gidemiyorum ama. Karakter eğil, eğiliyor galiba. Evet. Şimdi bakın. Zaten Backrooms zaten nasıl gideyim biliyorsunuzdur. O diğer oyunlardan falan filan.
Şuradan geçeceksiniz ve buraya bakacaksınız. Bakın gidiyorum. Düşeceğim şimdi, Backrooms'a düşecek. Olursa tabii. Aha oldu. Şimdi bir bağırmadan konuş. Şunun burada bir tane canavar var. Backrooms canavarı. Bakın sesi gel geliyor diyecektim bu aldım sesim. Onu yakalanmamız lazım bu sonunda. Bunda bu arada şey kaçma sonu falan yok. Yani Backrooms'tan. Yakalanmanız lazım. Ben denedim yani kaç kere. Olmadı. Kaç tane hiçbir YouTuber'dan görmedim. Kaç kaçabileni. Şey öleceksiniz o canavar. Son sonda böyle oluyor. Son son. Sonuncu son böyle oluyor. Saçma oldu bu biraz. Bakalım nerede canavar? Bulabilirsek. Bu arada, aa, bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın videoya. Abone olmayı da unutmayın. Belki belki abone olmuyorsunuz çünkü videonun sonunda söylediğim için herkes herkes videonun sonuna kadar izlemiyor olabilir. O yüzden ben de videonun ortalarında ya da başlarında diyeceğim. Eğer böyle güzel like ve abone gelirse hep öyle yapacağım. Bu arada canavar buralarda. Nerede ama? Görünmüyor hiçbir şey. Neredesin canavar? Nerede be? Canavar. Pis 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 pis. Kedimi çağırıyorum be. O ne? Canavar. Canavar. Canavarlar nasıl çağrılır be? Can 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 mı diyeyim? Canavar. Nereye gitti oğlum canavar? Sesi geliyordu az önce. Ne hızlı gitti. Çok hızlı canavar. Bilmiyorum, çok karanlık ya. Neredesin? Tamam. Çok yakın şu an. Ha burada. Görünmüyor. Hep siyah bir de karanlıkta var. Görünmüyor. Bağırıyor bu çocuğumuz. Zaten annesini çağırıyor. Şimdi uyandık. Bağırıyor çocuk. Ruh diye bağırdı. Ve ve uyandık. Bu da bu rüya, bu rüyada neydi diyor. Şimdi tamam, sizin nasıl yapıldığını göstereceğim. Zaten item şeyini gösterdim. Şimdi burada player var. Burada running diye ve jumping diye bir şey var. Bunu hızlı azaltabiliyorsunuz. Durun. Arttırayım. yirmi, hayır o kadar yapamıyoruz. yüze kadar yapabiliyoruz en fazla. yirmi üç yapayım mesela bakın. Şimdi. Bakın. Bakın çok hızlı koşuyor. Nasıl baba nasıl gördün be? Baba nasıl gördün oğlum? Deli ya baba. Şimdi bakın. Açtım ben bunu normale çevireyim. otuz bir yapayım. otuz iki, otuz, otuz üç yapacağım bunu. Şimdi bakın. Bakın run, run tuşu geldi şuraya. Gördüğünüz gibi basıyorum. Zaten görüyorsunuzdur. Yanlışlıkla köpeğe hava attım. Tamam şimdi. Run tuşu geldi. Zaten jump tuşu da geldi. Run tuşu içe koşmazda yarıyor. Şimdi jump tuşu arttırabiliyorsunuz. otuz, otuz iki yapayım bunu. Boom. Çok zıpladım. Fazla yaptım galiba. yüz yapmışım açıkçası. yirmi bir fazla, çok fazla zıpladım ya. Yanlışlıkla yüz yaptım. Hayır. Kaçma. Kaçma. Hayır. Sakın. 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 Tamam, bunları gösterdim. Interaction zaten şey. Bakın bunu kapatınca şey olacak. Hiçbir şeyle etkileşime giremeyeceğim. Nedir gitti mi? Durun. Nereden gösterebilirim onu en fazla? En iyi. Burada kapılarda gösterebilirim. Bakın şimdi. Normalde açabiliyoruz biliyorsunuz. Şu an açamıyorum bunu kapatınca. Climb over. Bunu da yapamıyorum. Climb ladder. Bunu da yap yapamıyoruz. Climb over'da galiba pencereye tırmanamıyoruz. Dur. Bir açalım pencereyi. Anneyi açtı. Şimdi bakın burada kayıt istikratör isim şey yapabiliyorsunuz. Open window yapacağım ben anneye. Açsın bir.
Pencereyi. Yine diyor çok fazla duman var diyor. Şimdi burada istediğiniz şey yapabiliyorsunuz. İsterseniz kendi check player, yani bizi kontrol etmeye geliyor. İsterseniz cook dinner yapabiliyorsunuz. Yani yemek yapmaya gidiyor. Water player, water flower şey çiçek bitkili suluyor. Go comfort şeye gidiyor. Şu küçük kapı solundaki yere gidiyor. Chase player yakalıyor. Search player bizi arıyor. Cezalar var. İşte zemini temizleme. Bir de tuvaleti temizleme, işte cezalarımız var. Şimdi climb over şey olması lazım. Climb over kapısında şey olması lazım. Şimdi pencereyi şey yapamam lazım. Pencereyi tırmanamam lazım. Bakalım öyle mi? Evet. Pencereyi tırmanamıyorum şu an. Bakın şimdi açacağım bunu, tırmanacağım. Tırmandım bakın. Şimdi bir de bunu, bunu göstereyim. Şey tırmanıyorsa gerçi şu an tırmanamıyorum ama tırmanamıyorsunuz. N P C'ler zaten gösterdim. Burada istediğiniz şey yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi. Aa dur, bir şey unutmuşum. Şimdi no clip'e geç. Bakın anneyi büyütüyorum. Küçültebiliyorum. Ne oldu, ne oldu be? Niye öyle gitti o? Nereye gidiyor? Sulamaya gidiyor galiba, evet. Babaya da aynı şeyler yapabiliyoruz. Babaya da yapalım. Anne küçült, babaya da büyütelim. Ya da ya da anneyi büyütelim. Şu anne zaten kısa boylu babaya göre. Anneyi büyütelim, baba küçük kalsın bu sefer. kırk beş yapalım. Baba da küçülsün. Tamam, küçülttüm. Çok küçük oldu baba. Benden bile daha küçük şu an. Watch T V var işte bunda. İşte ne yap, her şey var. Hepsini saymayacağım. Video İngilizce dersine dönecek yoksa. Şimdi buraya. Bir de köpek var. Köpeğe havlatabiliyorsunuz. Yine öldürebiliyorsunuz canım arkasını. Uyutabiliyorsunuz. Uyutabiliyorsunuz. Igor var. Igor şu. Bu arkadaşımız. Bunu isterseniz farklı şeyler yaptırabiliyorsunuz. Zaten normal yaptığı şey var. Chill. Şu an zaten chill yapıyor. Dans var. Bakın dans edeceğim ona. Bakın dans ediyor şu an. Train var. Çalış diyor yani. Dövüş çalışıyor. Dövüş hareketleri yapıyor gördüğünüz gibi. Bir de Vika var. Burada dansı var. Böyle bir dans yapıyor. Bu, bu Makarena yapıyor. Makarena dansı yapıyor. Ve göstermeyeyim de fazla. Video şimdi şey yer. Şöyle göstereyim. Video şimdi kısıtlama yer uğraş, uğraşmak istemiyorum. Yeni YouTuber olduğum için bilmiyorum işte öyle şeyleri. Şimdi son olarak transition var. Transition'dan burada daha fazla karakter var. İşte bizim yine Vika'ya kadar var. Bu sefer top da var. Top ve araba. Bakın şimdi top burada, neredeydi top? Burada evet. Bakın bunun yerini değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Yeri değişiyor. Yükseklik, sağ sol, ön arka ve bir şey daha var. Dur. Ve şimdi rot rotasyonu var. Rotasyonu işte böyle çevirebiliyorum gördüğünüz gibi. Top gibi çeviriyorum. Sanki topa tekme yumruk at, ay, tekme atmış gibi. Ve burada topu büyütebiliyorum. Bakın büyütüyorum topu.
Topu büyüdü. Şimdi arabaya da aynı şey yapacağım. Dur, ilk arabayı getirebilir miyim ya? Ya da bu ilk arabayı deneyeyim. Arabayı küçülteceğim. Oyuncak araba yapacağım arabayı. Hadi dur be. Küçük oyuncak araba yapacağım arabayı. Bunu on mu yapayım? Daha küçük olur. Bu da on. Budur. Hayır. Bu da on. Bakın oyuncak arabamız oldu. Arabamız artık oyuncak. Artık oyuncak bir arabamız var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın Igor'a deneyeceğim. Yani babayı at, şey yapamıyoruz orada yaptıkları için. Şimdi Vika ve Igor hareket etmiyor. Belki onları getirebiliriz buraya. Getirelim bakalım. Getirebiliyor, getirebiliyor muyuz? Mon Melilucci. Hadi gel. Dur. Hangisi ön, ön arkada bu muydu? Hayır, bu üstte. Ben Vika'yı çağırıyorum. Vika gel. Basayım hızlıca. Parmağımla basıyorum. Bakın çok hızlı geliyor. Vika evimize geldi. Vika. Vika artık evimizin içinde. Odamızın içinde koyalım. Okay. Ya koyamıyoruz. Cidden geçemiyor. Neyse. Burada kalsın o zaman. Yakında kalsın. Igor da gelsin yanımıza. Dostlarımız yanımıza gelsin. Igor neredesin? Igor nerede oğlum? Igor hala çalışıyor. Dövüş çalışıyor. Antrenman yapıyor hala. Geldi mi Igor? Igor geldi, tamam. Igor'la şeyi çağırdık, neydi ismi? <laughs> Daha, ya, daha yeni baktım unuttum Vika. Tamam, şimdi son bir şey kaldı. Hız, bu da hız şeyi. Şimdi durun. Şöyle yapacağız. Şimdi bakın buna hızlandırdım. Bakın bunu sona kadar aldım. Çok hızlı şu an. Ben de hızlıyım. Bunlar da hızlı. Nereler be? Dur. Dur dur dur. Ben baba çok hızlı şu an. Kaçın hemen gelecek. Normalde bir yarım bir de üç dört dakika sürüyor gelmesi biliyorsunuz. Şimdi, şimdi biraz daha kısa gelecek. Gelmiyor. Şu burada. Şimdi bakın göstereceğim. Bir de tuvalete, tuvalete gitsin. Dur anne, anne değil. Tuvalete tuvalete çık. Bak tuvalete gitsin. Tuvalete götüreceğim onu. Çok hızlı gelecek geçecek bakın. Bakın ikisi aynı gelecek. Bakın rahatladı rahatladı. Geliyor. Normalde bir, bir yarım bir iki buçuk dakika falan sürüyordur gelmesi diye düşünüyorum. Neyse bu gösterdim işte size. Size şeyleri de gösterdim. İşte istediğiniz şey yapabilirsiniz burada. İstediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz bununla. İsterseniz gizem, bu evlere bakıp gizem araştırabilirsiniz. İsterseniz başka şeyler yapabilirsiniz. İstediğiniz şey yapabilirsiniz. İşte kaçalım da videoyu bitirelim. Daha video çekeceğim başka. Kaçıda kaçabiliyor muyum? Kaçamıyorum galiba. Bug var. Tamam kaçabiliyormuşum. Bazen bug olabiliyor çünkü. Bilmiyorum beni açtığınızda kaçamıyorsunuz. Bozuluyor kaçma yerleri. Neyse arkadaşlar o zaman bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İki kere söyledim, neyse. Görüşürüz.